Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ta e, evimi tanıtacağım. Minecraft çekerken donuyor arkadaşlar Minecraft'ın. Bir de işte video çekerken donuyor. İlk bir gelelim arkadaşlar. Ya bu ne ya? Heh. Şurada hoş gel. Bu değil. Şurada hoş geldiniz tabelası var. Giriyoruz arkadaşlar. İlk, e, şurada böyle bir televizyonum var. Oturma şey, e, şey koltuklarım var işte. Sonra ışıklarım falan derken üst kattayız. Burada yatağım var. Kitaplık falan. Evet arkadaşlar. Şurada da televizyonum var. Televizyon gibi değil ama neyse. Evet, biz televizyon sayıyoruz. Şurada pastam var. Buzdolabım işte. Evet arkadaşlar. Üst kata çıktık arkadaşlar. Banyom, tuvaletim hepsini göstereceğim. Yapımlarını da başka videoda göstereceğim. Evet arkadaşlar. Bura, bu chest'i çöp niyetine kullandım. Bunları da öylesine koydum işte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama keşke video çekmez, e, çekerken de olmasaydı arkadaşlar ya. Bunu so, e, şey çözümünü bulursanız yoruma yazın lütfen. Bu da tuvaletim arkadaşlar. İsterseniz bir şey... Sıçtım arkadaşlar.
Abi.
Bunu çöp niyetine kullanıyorum. Evet arkadaşlar. Benden bu kadar. Bir dahaki videoya görüşürüz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hep